Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Eşhedü, ben şehadet ederim. Neye dair? En la ilahe. Hiç ilah yok, ibadet ilah yok illallah. Ancak Allah-u Teala Hazretleri vardır. Ve eşhedü, yine şehadet ederim. Enne Muhammeden, muhakkak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz abduhu, Allah'ın kuludur ve Resulü, elçisidir. Yine bugün nasip oldu. Kürsüye çıktık. İslamiyet'i anlatıyoruz. Anlatmadan olmaz. Bir insan kendi başına anlayacak olsaydı Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri iki yüz yirmi dört bin peygamberi göndermez. Bir rivayet göre yüz yirmi dört bin, bir rivayet göre sayısını Allah bilir. Çok şükür bu kadar insanlara elimizden geldiği kadar İslamiyet'i anlatıyoruz. Mevla'nın lütfu ilahisidir. Ey insanlar, uyanalım, anlayalım. Uyanmazsak, anlamazsak ahirete hazırlıksız gitmiş oluruz. Dünyada evimiz var, elbisemiz var, yiyeceğimiz var, içeceğimiz var, ışığımız var, arabamız var. Bazılarını yoksa da. Lakin ahirette hiçbir şey yok. Ey insan, Üstadımız, Efendi babamız Kaddesallahu sirrehu buyururlardı ki, cennet kupkuru bir arsadır. Yerden başını çıkaran bir yeşil ot yok orada. Hepsi dünyadan gönderilecektir. Dünyada öyle bir vazifedeyiz ki hem yaşayacağımız kadar muhtaç olduğumuz nafakamızı temin etmekle memuruz. Sonu olmayan ahiretin her şeyini de bu dünyadan kazanmakla memuruz. Çalışan bulur. Sa'i gayret, gerçi güçtür vakıa, leyse lil insani illa ma sa'a. Sa'i etmek, vazifeye koşmak, dünyevi olsun, uhrevi olsun, gerçi güçtür. Fil vakı güçtür. Ama leyse lil insani, insan için yok illa ma sa'a. Kendi sahi gayreti, kendi koşuşu. Sade dünyayı alıp ahireti bırakarsak çok büyük zarar etmiş oluruz. Bir daha telafisi mümkün değildir. Sade ahireti alıp dünyayı bırakmak bile doğru değil. Sizin en hayırlınız ahireti için dünyasını bırakan değildir. Leyse bi hayrikum men yetruku dünya ve ahiret. Ahiret için dünyayı bırakan en hayırlı değil. Ve la ahirete evli dünya. E, dünyası için ahireti bırakan doğru değildir. Ve innemet dünya belâun ilel ahireti. Dünya ahirete ulaştırıcı bir köprüdür. İkisini de kazanmamız lazımdır.
Başta peygamberler salavatullah aleyhi ve aleyhi ecmaîn böyle yaptılar. Hem ahiret için çalıştılar, hem dünya için çalıştılar. Nasıl çalışacağımızı bizlere kainatı yaratan Allahu Teala Hazretlerinin Kur'an-ı Azimüşşan'ı öğretiyor. Baş tercümani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Ondan sonra vekilden vekile devam ediyor. Lakin Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlayıp anlatanlar azaldı ve günden güne de azalmaktadır. Aklımızı başımıza toplayalım. Müslümanlar vatanlarını düşmanlardan ancak Kur'an-ı Azimüşşan'a çalışmakla kurtarmışlardır. Hadis-i şerif: İnna Allâhe le yerfa'u bihâzel kitâbi ekvâmen ve yada'u bihi âkherîn. Muhakkak Allah Teala Hazretleri bir takım kavimleri Kur'an vasıtasıyla yüksek etti. Bir takım kavimleri de Kur'an vasıtasıyla alçak etti. Hangi kavim Kur'an'a çalışmışsa onu yüksek etti. Hangi kavim Kur'an'ı terk ettiyse onu Mevla yükseltmedi. E, Amerika, Avrupa, Rusya Kur'an'la alakalı olmadığı halde yüksek gözükmektedirler. Ona aldanmayalım. Bir istidraçtır o. Yani surete yükselmek var ama fil hakike sonundaki cehenneme girecekler tövbe etmedikleri takdirde. Bu yükselmek sayılmaz. Gözümüzü açalım. Kur'an-ı Azimüşşan bizlere dünyada nasıl tasarruf edeceğimizi, dünyamızı nasıl muhafaza edeceğimizi, düşmanı nasıl efendim yeneceğimizi haber veriyor. Kainatı yaratan Allah bu kainatı yarattı. Bizi de kendi kainatında yarattı. Kendi kainatında, mülkünde nasıl tasarruf edeceğimizi, nasıl iş göreceğimizi, nasıl yürüyeceğimizi Kur'an vasıtasıyla öğretti bize. Kur'an-ı Azimüşşan'ın da tercümanı, baş tercümanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra Ebu Bekir Sıddık onun vekili olmak üzere böyle devam ede gelmektedir. Biz de Kur'an-ı Azimüşşan'ı iyi öğrenip Mevla'nın mülkünde nasıl tasarruf edeceğimizi Görmeliyiz ve gördüğümüz gibi de yapmalıyız. Sade bilmekle olmuyor. Tatbik de lazımdır. Kur'an-ı Azimüşşan başta iman emrediyor. Sonra beş vakit namazı emrediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ekîmus salate. İşte bu emirdir. Bu emir namazı farz ediyor bize. Bunun gibi Bismillah. Ve e'idû lehum messetâtun min kuvvetin. Ey müminler, e'idû hazırlayın. Lehum, düşmanlar için. Ne hazırlayın? Ma. Ol bir kuvveti ki istata'tun. Kadir olduğunuz. Yani gücünüzün yettiği kuvveti hazırlayın. İsim vermedi o kuvvete. Resulullah Efendimiz zamanında okla, kılıçla, o zamanın kuvveti ok ve kılıç idi. Sonra zaman geçtikçe terakki etti silah meselesi, bugünkü hale geldi. Demek ki o zaman buyurmuş olduğu kuvvetin içindeydi bugünkü kuvvetler. Onun için isim vermedi. Ok ve kılıç deseydi bugünkü silahlar için almış olmazdı Cenab-ı Hak. Bugünkü silahları imal etmemiz lazım geldiği gibi İslamiyet'i de tam manasıyla takınmamızı, yaşamamızı Kur'an-ı Azimuşşan vasıtasıyla, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla haber vermiştir. Bak ne buyuruyor şimdi bu ayette? Düşmanlar için gücünüzün yettiği kuvveti hazırlayın. Ve min ribatil hayli. Harp için atlar da hazırlayın. Ne olacak bu kuvvetler? Turhibune, korkuturuz, korkutacaksınız bihi, bu kuvvetlerle. Kimi aduvallah, Allah'ın düşmanı olan işte Avrupa'sını, Amerika'sını, Rusya'sını ve aduvvekum, sizin de düşmanınız. Mevla'nın düşmanı olan bizim de düşmanımız. Nasıl ki ekimus salate emri namazı farz ettiyse e'iddu lehum mesteta'tum min kuvvetin emri de silah imal etmesini farz etti. Ama hiçbir kere bunun yanında İslamiyet bırakılmamalıdır.